Batmışız yani, bundan kötü Türkiye olamaz. Yani 2001 krizi dedik, biz onu şimdi mumla arıyoruz ya. Reisimizi destekledik, destekledik ama boşuna.
60 bin 70 bin lira alan imamlar, öğretmenler, memurlar yiyip içip geziyorlar. 10 kilometre her gün yürüme gidip yürüme geliyoruz eve. Biz şimdi Moloz'a gidip patates alacağız. 3-4 kilo elimize kalkınmaya kadar yürüyeceğiz. Orada yok mu patates? Var. Biz Moloz'dan o ekonomi marketlerinden alacağız.
Şu anda ekonomik kriz yok, ekonomik bunalım var, buhran var. Tam bir buhran. Yani Cumhuriyet'ten sonra ben 72 yaşındayım, böyle bir buhran görmedim.
Hani insanlar diyor ki lokantalar dolu. Kimler gidiyor bir bakın oraya. Araplar gidiyor, işte yabancı insanlar gidiyor. Bu halktan, emekliden bir kişi gidebiliyor mu oraya? İşe girmek istersen affedersin kıçında bir damga olacak. Ne damgası? İktidar damgası. Hani ülkede liyakat, hani insanlık, hani adalet? Adalet kalkınma diyorlar. Bana göre yalan abi ya.
Emekli çalışmak zorunda mı sizce?
Çalışmak zorundayız.
Evet, bugün tekrar sokaklardayız. Ülkemizin, insanımızın zenginlik ve fakirlik seviyesini soracağız. Fakir vatandaşımız var mı? Fakirlik ne düzeydedir? Veya zengin miyiz? Zenginlik ne düzeydedir? Merak ediyorsak izleyelim. Takip ediyoruz. CAM Medya. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Ülkemizde fakir vatandaş var mı? Zengin bir ülke miyiz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi benim fikrimi sorarsan bizim ülkede zenginlik ve fakirliğin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Yani tanımlayamayan bir şey. Nasıl zenginiz, nasıl fakiriz? Ya bu sokaklarda boş boş gezmek bence zenginlik mi? Ya da gidip LC Waikiki'den bir sürü malzeme aldığın zaman zengin mi oluyorsun? Bakış açısı bu. Değiliz, değiliz, değiliz. Biz fakiriz, biz eğitimsiziz, biz vallahi eksiyiz. Ülke zengin, suyu var, arazisi var, ekil alanları var. Bak ülke zengin. Bir mücadeleye verilirse eğer, yani bir reform yapılırsa zengin oluruz. Ama böyle sokaklarda gidip de ucuz kıyafetleri alıp da alışveriş yaptığın zaman, bak sen alışveriş yapıyorsun, işte şurada bir zimit yediğin zaman sana zengin deniliyorsa burada bir sıkıntı var. Zengin değiliz, asla değiliz. Derhal yani buna bir çare bulunması lazım. Zenginliği bilmiyoruz, fakirliği de bilmiyoruz da o yüzden açıklıyorum. Başka ülkelerde sanırım böyle değildir. Yani sorar mısın şurada bir arkadaşın birine en son hangi arkadaşını bir yemeğe davet etmiş ısrarla? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak benim ortağım. Bundan yıllar önce birbirimizi kapalı böyle mekanlara çağırırdık da hesap vermek için kavga ederdik. Söyle bakayım hangimiz şu an yapıyoruz onu? Zenginlik o zaman öyleydi. Gönlümüz de zengindi. Yiğitçe davranıyorduk. Korkmuyorduk aç kalırız diye de. Ama şimdi bak bakalım kaç kişi seni çağıracak da gel şu restoranda sana bir şey ısmarlayayım. Lütfen gel bugün benim misafirim ol. Baba oğuldan, oğul babadan kaçıyor. Zenginlik ne? Bu mu zenginlik?
Baba oğluna bakmıyor. Bütün devletin açtığı bakım evleri insanlarla dolu. Biz zenginiz diyoruz. Değiliz, değiliz, değiliz. Olmaz. Yanlış yerden bakıyoruz. Zenginliği tanımıyoruz. Ortağım da bir şeyler söylesin. Çok teşekkür ederim.
Peki efendim, size soralım.
Şöyle şimdi insanlara diyor ki evet geçinebiliyoruz diyorlar insanlar. İnsanlar makarna yemeyi ve kirasını zar zor ödeyip nedir ay sonunu getirmeyi zenginlik olarak görüyorlar. Zenginlik farklı bir şey. Biz turizm işi yapıyoruz. Ben turizmciyim ve biz turizm işi yaparken görüyoruz. Yurt dışından gelen insanların burada hem de o ülkelerin düşük gelirli vatandaşlarının nasıl harcamalar yapabildiğini bizim ülkemizden biz de üst düzey paralar kazandığımızı düşünen esnaf olarak kendimizi görüyoruz. Mümkün değil onların ülkesine gidip de onların burada harcadığı şekilde para harcamamız. Demek ki ülkemiz zengin doğru ama bizler fakir insanlarız. Sadece zenginlik ve fakirlik kavramının yerine oturtturamıyoruz. Hepsi o kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ülkemizin fakirlik seviyesini ve zenginlik seviyesini soruyoruz efendim.
Vallahi batmışız yani, bundan kötü Türkiye olamaz. Yani 2001 krizi dedik, biz onu şimdi mumla arıyoruz ya. Reisimizi destekledik, destekledik ama boşuna. Yani Allah yardım eylesin bu millete. Sokağa bakınca sokak insan dolu, kafeye bakıyorsun insan dolu ama parası olan kafede yani %10'luk dilimde iyi para var. Ama benim gibi emekli maaşından geçinmeye çalışıp 3 tane çocuk okutan için büyük bir sıkıntı var. Allah yardım eylesin. Vallahi ne diyeyim yani, inşallah bundan iyisi gelir memleketin başına diyelim. Ben bu adama oy vermişim yani 3-5 seçimdir buna oy veriyoruz.
Geçim durumuna baktığımız zaman fakir gibi mi yaşıyor?
Fakiriz ya, fakiriz. Yani bugün otobüse binebiliyor musun? Paran var mı otobüse binmeye? Kaç para buradan Değirmendere? 25 TL. Yani milletin o denli maaşı artmışsa problem yok. Ben 14.469 lira alıyorum. 2 tane çocuk üniversitede var. Nasıl olacak bu? Kim okutacak bunları? Tayyip Bey her yere yardım ediyor Allah'ın izniyle. Biz bir yardımını falan görmedik. Hayırlısı olur inşallah diyelim yani. Ama bir an önce yenilik iyidir, onu söylüyorum. Yani Tayyip Bey'e oy veren biri olarak, Bahçeli Bey'e oy veren biri olarak söylüyorum bunları. Yenilik bundan sonra iyidir, yenilenmesi lazım Türkiye'nin.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için. Siz de alalım mı hocam?
Bence de emekli. Emeklilere bir halledip bir şeye bir seviye getirecekler. Emeklinin hali çok perişan.
Emeklinin durumunu özetlersek hangi seviyeye giriyor? Zengin var, fakir var, yoksulluk var.
Şu anda dipte. Emekli demek sadece kendi başına bir eşiyle beraber emekli değildir. Emeklinin çocuğu var, okuyor. Emeklinin çocuğu var, evlenecek. Emeklinin çocuğu var, ev alması lazım. Torunu var, torunlarına harçlık veremeyecek duruma gelmiş. 15 bin lirayla toruna kim harçlık verecek? Biz yürüme 10 kilometre her gün yürüme gidip yürüme geliyoruz eve. Bir dolmuşa binmiyoruz.
Emeklinin halini düzeltecekler. Bugün memura seyyanen 20 bin lira vermişler, 8 bin lira vermişler. Emekli ne olacak? 60 bin, 70 bin lira alan imamlar, öğretmenler, memurlar yiyip içip geziyorlar. Bakın bütün kafeteryalara bakın. Hepsi onlarda. Emekli oturabiliyor mu? Oturamıyor. Emekliyi düzeltmek zorundalar. Yoksa gidişat uçuruma doğru gidiyoruz. Bir ders verildi, daha büyüğü verilecek şimdi. Ona göre herkes aklını başına alacak.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bu 5-10 maaş olayını da iptal etmek lazım.
Çok sağ olun.
Yani millet yarım maaş bulamazken bir kişi nasıl 5 yerde 6 yerde çalışıp da maaş alabiliyor? Ben bir yerde çalışamıyorum. Bana ikinci maaş kimse vermiyor.
Bugün 100 bin lira ortalama geliri olan adam yiyip içip geziyor kardeşim. 100 binle 15 bini koy yan yana. Biz şimdi Moloz'a gidip patates alacağız. 3-4 kilo elimize kalkınmaya kadar yürüyeceğiz. Orada yok mu patates? Var. Biz Moloz'dan o ekonomi marketlerinden alacağız. Yazıktır ya. 29 yılımı ben bu devlete verdim. 29 yıl. 10.400 günle emekli oldum. 16.500 lira maaş alıyorum. Bana iş versin çalışayım, 10 sene daha çalışayım. O da yok. Gece bekçiliğine bile razıyım. Desin ki şurada gece bekçiliği yap. Ona da razıyım ben.
Bunu söylerken biz Tayyip Bey'e oy veren biri olarak söylüyoruz.
Ve ben hala delegeyim. O partide delegeyim.
Bakın oy veren biri olarak söylüyorum. 3 seçim Bahçeli, 3 seçim Tayyip Bey'e oy vermiş. Ama vermez olaydık ya. Yani 20 yılın sonunda eski Türkiye dedikleri Türkiye'ye dönecekse senin yaptığın nedir?
Şunu da diyorum ben. Alternatiflerimiz de çok kötü. Bize sahip olacak arkadan gelen yeni bir lider yok. Maalesef yok.
Yeni bir lidere fırsat da vermiyorsun abi.
Ben şu görünen liderlerin hiçbirine oy vermem, Tayyip Erdoğan'a da vermem. Arkadan gelenlerin hiçbirine vermem. Tayyip Erdoğan'a da bundan sonra vermem. Bizi düzeltecek.
Ya seni düzeltebilseydi zaten düzeltmişti ya.
70 bin, 80 bin lirayı verdiği kesimlere şunların hepsi memurdur çoğu. Geziyorlar, hiç işe de gitmiyorlar. Kartını basıyor, akşam çıkıyor. Biz içindeyiz, biliyoruz. Bizi mahvettiler. Emekli olarak bizi mahvettiler. Bugün hiç olmasa 25 bin lirayı emekliye vermek zorunda. Nefes alması için. Biz nefes alamıyoruz şu anda. Bak ayakkabımız, kışlık ayakkabılarla geziyoruz. Yazıktır bize. Ben o kadar vergi vermişim, 29 yıl prim ödemişim. Vergi vermişim. İş yerim vardı, şirketim vardı. Arkadaş biliyor. Beni bitirmişler. FETÖ'cüler beni bitirmiş. Ben küsmüşüm. Bu devlete küsmüşüm. Küsenlerin başında ben varım.
Peki biz dileklerinizi aldık, ileteceğiz inşallah.
İnşallah hangi kanaldır?
Paylaşacağız. Ülkemizin fakirlik, zenginlik seviyesi olarak ne durumdayız acaba?
Çok kötü durumdayız yani. Bunu sormanıza gerek yok, görüyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Ekonomik olarak bayağı bir zor durumdayız.
Yani şu an siz ne işle ilgileniyorsunuz?
Biz tezgah işletiyoruz.
Asgari ücretle mi çalışıyor?
Evet.
Asgari ücretle bir vatandaş nasıl geçiniyor? Kirasını, elektriğini, suyunu, evini geçindirmekte nasıl sıkıntılar yaşıyor mu?
Tabii ki yaşıyor. Çünkü kiralar çok üst seviyede. Asgari ücretinin o kiraları ödeme durumu söz konusu bile olamaz. Yani şu an en düşük kiralar 15 bin. Adam 22.500 lira para alıp da nasıl kirasını ödeyebilir ki rahatlıkla? Nasıl yaşayabilir ki doğru düzgün bir şekilde?
Ek iş mi yapıyoruz?
Tabii. Evet.
Yani ülkemizi şu anda devlet olarak veya millet olarak mı fakir durumda olarak görüyoruz?
Hem devlet olarak fakir durumda görüyoruz hem millet olarak. Zaten devletimiz fakir olmasa, zengin olmasa milletimiz de onunla beraber zenginleşecek haliyle.
Verirler diyorsun yani.
Tabii ki vermeleri gerekir yani. Biz öyle düşünüyoruz.
Anlaşıldı. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben. Sağ olun.
Efendim merhabalar. Ülkemizin ekonomik durumu nasıl? Zenginlik, fakirlik seviyesi?
Bu hangi kanal?
Tarafsız bir medya kuruluş.
He, tamam. Yerel mi yoksa ulusal?
Yok.
Şu anda ekonomik kriz yok, ekonomik bunalım var, buhran var. Tam bir buhran. Yani Cumhuriyet'ten sonra ben 72 yaşındayım, böyle bir buhran görmedim. Gerçekten görmedim. Bir gün aldığım malı bir gün sonra aynı fiyata alamıyorsun. Ne derseler desinler kesinlikle inanmıyorum, güvenmiyorum. Şu anda Türkiye'de hiçbir kuruma güvenmiyorum, bir vatandaş olarak inanmıyorum. Ve hepsi günü geçirmeye çalışıyorlar. Hiçbir önlem yok. Vatandaş perişan durumda. Nüfusun %10'u refah içerisinde yaşıyor, %90'ı tamamen bunalımdadır. Bunu kimse inkar edemez.
Peki biz emekli miyiz efendim?
Emekli.
Emekli maaşımız yüksek mi bizim? Ne kadar?
Yok, yüksek değil. Yani bugünkü şartlarda kesinlikle yüksek değil ve ben Avrupa ile kıyasladığımda biz Afrika'dan da geriyiz.
Kira veriyor muyuz efendim?
Kira vermiyorum.
Peki bir bayram atlattık. Kurban Bayramı'nda ibadetlerimizi yerine getirebilecek bir durumumuz oldu mu? Çocuklar geliyor, torunlar geliyor. Harçlık verebiliyor muyuz?
Gelemiyor. Yok, gelemiyorlar. Harçlık veriyor, zorla veriyoruz yani böyle zor.
Çok zor. Ben 2018 yılında emekli oldum. O zaman aldığım 1000 lira bayram ikramiyesiyle birlikte ben bir kurban, küçük baş kurban kesebiliyordum. Şimdi 25 bin lira. Bir küçük baş kurban 25 bin lira. Siz düşünün yani. Ben ne bileyim bir vatandaş olarak huzur yok. Yani ekonomiden dolayı, siyasetten de dolayı, sosyal, hak, hukuk hepsi gitmiş.
Ne için fakirleştiğimizi peki?
Ben şeye bağlıyorum, bu adaletin, hukukun olmadığına bağlıyorum. Eğer adalet olsa, hukuk olsa, bu parlamenter demokrasi olsa ekonomi daha da iyi olabilirdi. Bundan daha kötü olamazdı. Ve daha da kötü olacağından eminim yani. Gelecek yıl bu yıla aratacak. Yani o kadar söyleyeyim ben.
Teşekkür ediyorum düşünceleriniz.
Oldu. İyi günler.
Ülkemizin şu anda vatandaşımızın fakirlik ve zenginlik seviyesini ölçmek için size soralım efendim.
Şimdi bunu bana sorarken bir çevreye bir bakalım kardeşim. Emeklinin ne durumu var? Yani insanın alım gücü var mı? Ve zam geldiği zaman işte Temmuz ayında enflasyon işte %15'lere %10'lara iniyor. Ve diğer aylarda %45'e çıkıyor. Bu açık açık bunu anlatıyor mu anlatmıyor mu sizce? Şu anda abimin dediği gibi vatandaşın huzuru yok. Neden biliyor musun? Çünkü vatandaşın gidebileceği bir yer yok. Hani insanlar diyor ki lokantalar dolu. Kimler gidiyor bir bakın oraya. Araplar gidiyor, işte yabancı insanlar gidiyor. Bu halktan, emekliden bir kişi gidebiliyor mu oraya? Neyle gidecek abi ya? Gözünüzün yağını yiyeyim. Elektriğiydi, suyuydu, telefonu bugün 14.900 lira bir maaş olup da 15.000 lira bir kira olursa insanlar ne yiyip ne yiyecekler? Bunu bir çay bir simitten hesap edelim. Allah aşkına bir çay bir simit. Günde 3 öğün yiyor. Sabah iki çay iki simit. Ne kadar ediyor? Simit ne kadar kardeşim? 12,5 lira. Bir çay kaç lira? 10 lira 15 lira. Hesabını yapın. 27,5 lira ya. Bir sabah 27,5, öğlen 27,5. Bunlar iki simitten yani yukarı çıkarsan tamam battın. Geçtin git. Onun için ülkemizin başında şu anda liyakatli insanlar yok. Ne demek bu? İşini bilmeyen, işini tam yapmayan, adaletli davranmayan insanlar. Liyakat çok önemlidir. Bak liyakat diyorum. Niye liyakatli? Çünkü okumuş insanlar, işini doğru yapanlar, adaletli yapanlar insanlar yok. Olmadığı için ekonomi bir ay geliyor %50'ye çıkıyor. Bir ay geliyor %15'e iniyor. Ne zaman? Emekliye zam yapıldığı zaman. Bu insanlar niye ya? Yazık günah değil mi? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, işçisi, emeklisi insan değil mi? İnsanca yaşamak değil mi ya? Avrupa'dan bir insan geliyor, 1000 lira bozduruyor. Yani 1000 euro veya 1000 dolar. Adam gezmediği yer kalmıyor. Ama ben 1000 lirayla Akçaabat'a gidemiyorum. Ha. 1000 lirayla Akçaabat'a gidemiyorum. Emin ol gidemiyorum. Yani daha bunun konuşulacak neyi var abi? Gözünüzün yani. Yani fazla bunun siyaseti yok ya. A partisi, B partisi. Kim olursa olsun. Halk soyuluyor. Halk vallahi söylüyor, billahi söylüyor. Yani üstten aşağı hortum cebimizde her ay yavaş yavaş gidiyor. Zam veriyorlar. Kaç? %15, %10. Zam verirken benim cebimden %30'u alıyor bir defa abi. İşçinin, emeklinin cebinden bir defa bu %30'u alıyor. Ne kalıyor? Gene ben zarardayım. Ben çocuk okuttum. 4 yıl. Paranın para zamanında şimdi o para şeye vurduğun zaman 1 milyon 750 bin lira yapıyor. İstanbul Üniversitesi'ne. Benim çocuğum 4 yıldır evde oturuyor ya. Öğretmen ya. Ben bu ülkeye öğretmen yetiştirdim ama çalıştıramıyorum. Evimde oturuyor. Şimdi ben çocuğumu evlendireceğim. 2 tane nişanlı çocuğum var. Ama ekonomi durumum yok ki çocuğumu evlendireyim. İşi yok. İşe girmek istersen affedersin kıçında bir damga olacak. Ne damgası? İktidar damgası. Hani ülkede liyakat? Hani insanlık? Hani adalet? Adalet kalkınma diyorlar. Bana göre yalan abi ya. Özet bu ya.
Teşekkür ederim. Ülkemizde fakir vatandaş var mı diye soruyoruz. Ekonomimizi soruyoruz.
Hiçbir tane yok. Ekonomi uçuyoruz, uçuyoruz.
Nasıl uçuyoruz abi?
Ya ne bileyim, bir yerden aşağı uçuyoruz işte.
Ekonomik olarak mı uçuyoruz?
Ya ekonomik olarak da, yaşam olarak da her türlü uçuyoruz.
Bu uçmanın bir konması da olacak elbet.
Ya İnşallah
Nedir durumumuz abi?
vallahi yani yaşam ortamı belli. Ne söyleyeyim ben size? Yorum yapmayacağım bu konuda.
Fakir vatandaş var mı bizim ülkemizde efendim?
Ben fakir olan olmaz olur mu hiçbir memlekette? Kesinlikle vardır ama ortama göre ne söyleyeyim? Hayırlısı olsun.
Yoktur diyorlar da bizim ülkemizde fakir kimse yani yardım yapacak vatandaş bulamadıklarına yakınıyor bazı insanlar.
Ya fakir vatandaş da vardır. Yardım yapılacak vatandaş da vardır. Onları iyi tespit etmek gerekir. Bu tabii bir sokakta gezerek fakir vatandaş bulunmaz. Veya zengini de bulunmaz. Bu memleketin zengini de var, fakiri de var. Hakkımızda hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ettik. Ülkemizde fakir vatandaş var mı? Ülkemizin ekonomik durumunu soruyoruz.
Vallahi ülkede fakir de var, zengin de var. Ne yapacağız yani? İkisi de var.
Peki siz kendinizi hangi sınıfa koyuyorsunuz?
Vallahi biz ne fakiriz ne de zenginiz. <laughs> Ortada gidiyoruz işte.
Orta sınıf.
Allah sonumuzu hayır eder inşallah. Hadi kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim. Ülkemizin şu an ekonomik durumunu değerlendirecek olursak ne düşünüyorsunuz efendim?
4463 lira alıyorum. Az emekliyim.
Emekliyiz.
Yetiştiremiyoruz. İşte halimiz bu gördüğünüz gibi.
Ay sonunu nasıl getiriyoruz? Kira veriyor muyuz?
Zorla, zorla. Kiradayım.
Kiradayız.
Kiradayım, veremiyorum. Ay, İş de bulamıyorum şu anda.
O maaşla nasıl, geçim kaynağımız nasıl oluyor?
Geçim kaynağımız çocuklarımızı yetiştirdik. Onların sayesinde şu anda. O da yarın bir gün evlendik gittikten sonra kendi kendimize bakalım işte. Herhalde çadır açarız bu gidişle.
Yani emekli çalışmak zorunda mı size?
Çalışmak zorundayız.
Evine bakmak için.
Aynen öyle. Yani çok zor. Hayat şartları çok zorlaştı. Eskiden bir şey aldığın zaman cebinde para olurdu. Şimdi emeklinin bırak cebinde para olmasını, yani tutma bile tutamıyoruz paramıza.
Borç yaşıyoruz.
Boş. Aynen öyle.
Sizce?
Borçla yaşıyor. Ben de asgari ücretle çalışan bir kişiyim. Ben iki çocuk babasıyım. Yani çocuklarımı bu asgari ücretle neredeyse sıka sıka borçla bugüne getirip okuttum. Okutuyorum hele de. Yani bu parayla yani hiç geçinilemez insan. Yani insanlar söylüyor ki yok işte geçinilir. Gelsinler de görelim, geçinsinler.
Ama biz geçinilemez diyoruz da geçindiğimizi söylüyoruz. Mesela nasıl geçindik? Bunu insanlar merak ediyor.
Ben şimdi onu söylüyorum. Şimdi ben bir asgari ücretliyim. İki çocuk babasıyım. Şimdi evde 4 kişiyiz. Şimdi ben aldığım maaş 23 bin lira diyelim. 23 bin lira lan bir çocuk oku diyorum. Bir tanesini okuttum üniversiteyi. Ondan sonra kira vermiyorum şu anda.
Kira veriyor muyuz?
Vermiyorum ama gene de sıkışıyorum. Borçla ben döndürüyorum evimi. Al ver gülüm yapıyorum. Al oradan ver buraya. Ay sonunu getiremiyorum ki. Cebimde bir harçlığım olsun. Olmuşum kaç yaşında adam. Benim cebimde harçlığım olmadı mı? Çocuğum bir şey istediği zaman benden bir şey zoruma gidiyordu. Yani biz diyoruz ki tamam aç değiliz. Allah'ımıza şükürler olsun. Açlıktan biz bahsetmiyoruz. Bu ekonomik şeysini, alım gücümüzü doğru düz yapsınlar. Ben o paraya geçinirim asgari ücrete o zaman.
Peki biz şu anda fakir olduğumuzu düşünüyor muyuz mesela?
Düşünüyoruz.
Asgari ücretli birisi fakir midir?
Fakirdir.
Fakir.
Çünkü asgari ücret şu anda şeye göre, geçim standartlarına göre çok aşağıda.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Siz efendim?
Vallahi ben arkadaşa katılıyorum da benim siyasi bir yasağım var. Ben daha önce böyle bir konuşma yaptım. Bir sene ceza aldım, aşağı yukarı bir epey de para ödedim. Onun için ben konuşmak istemiyorum. Yalnız arkadaşın dediği doğru. Bir emeklinin geçinebilmesi için en az 35-40 bin lira maaş alması lazım ki 20 milyonunu kiraya versin.
Bu en büyük sorun kira sorunu. Yani geçim sorunu değil. İnsan tamam çay zimitle de doyar, ekmek, peynir, zeytinden de doyar. Ama bu kira bedelleri insanların belini büküyor. Yani 15-20 bin liradan aşağı kira bedeli yok. Var mı? Yok değil mi?
Ne söyledik abi, ceza yedik? Ne söyledik ceza yedik?
Ya ben de o önemli değil. Onu ben burada söyleyemem de ben ya bir milletvekili hakkında bir şey yazdım, paylaştım internette de ondan dolayı.
Bir hakaretten falan mı?
Yani en büyük sorun kira bedeli kardeşim. 15 bin lira. İki kişi çalıştığını kabul et 30 bin lira değil mi asgari ücret? 14 bin lira maaş, 15 bin alanı 30 bin lira. 20 bin lira kiraya verecek. 10 bin lira yeter mi? Elektriği, suyu, telefonu, interneti, doğalgazı, şu bu yetmez. Ama bu devlet memurları sıfırladı. Memurları emekliyi dışladı. Dışlıyor da. Emekli diyor benim sırtımda bir yük diyor. Bunu kim diyor? Maliye Bakanı. Hangi Maliye Bakanı geldiyse o diyor. Allah diyor açlıkla insanları açlıkla sınar, kimilerini de parayla sınar. Tamam bana ver para da beni parayla sınar. Beni açlıkla niye sınıyor? Bir yer, 4-5 yerden maaş alan milletvekillerimiz var. Helal mi? Kul hakkı yiyorlar. Haram zıkkım olsun. Haram zıkkım olsun kardeşim. Partizanlık yapmıyorum. Geçim derdindeyim. Belki benim durumum biraz iyi olabilir. Ben de emekliyim ama belki durumum iyidir diyelim ben. Ama öyle insanlarımız var ki, şimdi şu kalabalığı görüyorsun. Şu kalabalığın hepsi zengin mi? Hepsi alışveriş yapıyor mu? He kızım.
Sizce?
Hepsi gezmeye çıkmış. Muhabbete çıkmış. İstatistiklere göre Türkiye'de 2000 bu hükümet zamanındaki zenginlerin artışı %40. %40 artış yapmış. Nasıl artış yapmış? Hırsızlık diyorlar, vergi kaçakçılığı diyorlar. Ben diyorum, bugüne kadar devletimiz aşağı yukarı 3-4 defa vergi indirimi çıkardı, vergi muafiyeti çıkardı. Kime çıkardı? Beşli çeteye çıkardı. Kendi yandaşlarına çıkardı. Benden vergi indirimi yapıyor mu? Yapmıyor. Ben vergimi benden kesiyor zaten. Elden kesiyor. Onun için en büyük sıkıntı geçim kardeşim. Kim ne derse. En büyük paramız 200 lira değil mi? Ne alıyorsun? Yarım kilo kıyma alamıyorsun. Alabiliyor musun? 200 liraya çıktığı zaman 134 dolar alıyordu. Şimdi 5 dolar almıyor. Ne oldu bu paramız? Türkiye dünyanın diyor Reis, dünyanın diyor en zengin ülkesi geçim bakımından, enflasyon bakımından en zengini diyor Türkiye diyor. Amerika ikinci sırada geliyor. Ya insanlardan alay ediyorlar kardeşim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ ol. Ülkemizin ekonomik durumunu soruyoruz efendim. Nasıl geçinebiliyor muyuz?
Geçiniyoruz, idare ediyorum ben. Tek olduğum için, bekar olduğum için geçiniyorum.
İyi mi? Maaşlar yeterli mi? Emekli miyiz?
Bu evli olanlara sorsan daha iyi olur abi. Sen bunlara daha sor. Bana, ben geçiniyorum abi.
Nasıl ekonomimiz?
İyiyiz, Allah'a şükürler olsun.
Geçim kaynaklarımız nasıl? Ülkemizde sorun yaşıyor muyuz? Geçinebiliyor muyuz?
Vallahi şu anlık zor. Yani zor, geçim zor. Hele de kirada oturuyorsanız çok zor.
Siz nasıl geçim sağlayabiliyor musunuz?
Ya benim eşim tır şoförü. Yani evim kirada. Geçiniyoruz Allah'a şükürler olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Siz kendiniz kira mı alıyorsunuz?
Yok, ben kiracıyım.
Kira veriyorsunuz.
Evet, kira veriyorum.
Bir şekilde geçim sağlıyordur ama ekonomi sıkıntılı diyorsunuz.
Aynen, aynen öyle. Aynen.
Teşekkürler efendim.
Rica ederim. Kolay gelsin.